Yeniden bu sektör içinde olmayı düşünür müsünüz? Başka bir dal seçer miydiniz?
Hayır, tabii ki iletişim sektörü.
Tekrar seçer miydiniz?
Tabii ki iletişim sektörü içinde olmak isterdim. Çünkü iletişim sektörü çok zor bir sektör. Çok e, işte yabancıların challenge dediği e, zorluklara savaşma arzusu gösteren bir sektör. Öbür sektörler öyle değil. Yani ticaret, ekonomi, işte hukuk, tıp filan. Bunlarda işinizi bir defa yapıyorsunuz ve bitiyor. İletişim çalışması hiç bitmeyen bir çalışma. E, o müşterinin danışmanlığını yaptıktan on yıl sonra da gene o, o kuruluşun işlerine bakıp iftihar ettiğiniz zamanlar oluyor. Onun için bu insanda böyle sürekli bir tatmin duygusu yaratıyor. Onun için isterdim tekrar yapmak.
O dönem mühendisler falan çoktu herhalde, değil mi? Farklı bir alanı seçmiş oldunuz siz.
Tabii, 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 tabii.
Bilinmeyen bir alanı seçmiş oldunuz.
Yani ben Amerika'ya giderken işte halkla ilişkiler okumaya herkes ne dediler. Halkla ilişkiler nasıl yani dediler. Halkla ilişkiler diye bir meslek mi var? E bari dediler ekonomi falan oku yani burs bulmuşsun hazır.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız.
Estağfurullah.
İyi ki bizleri de yetiştirdiniz.
Eksik olmayın.
Binlerce iletişimciyi yetiştirdiniz.
Eksik olmayın. Eksik olmayın.
Allah size sağlıklı uzun bir ömür versin.
Çok teşekkür ederim.
Biz her zaman emirlerinizi bekliyoruz.
Sağ ol Figen'cim, eksik ol.